Merhaba arkadaşlar, yeni gelen sezon ile yeni gelen SMG ve sniper silahınla oynamaya çalıştım. Şahsen ben yeni gelen silahları çok beğendim, umarım siz de beğenirsiniz.
Go. Reis yardım lazım. Karşıda adam.
Bir kişi kaldı. Tamam. Arka arka arka.
Ses duyamıyorum. Üstümde var. Bakabilir misin?
Abi bunlar nereden geldi ya? Evet. Ana kulağa atıyor lan. Kulağa bak.
Kulak çok kötü buranın kulağı.
Eski kulak ya. Aynen ya, ben sevmiyorum bu kulağı ya. Eski kulağı getirmişler.
Evet.
Acaba şeyde de öyle mi olacak?
Tek kulaklıkla olmuyor ya.
Battle Telefon kulaklığı 10 lira 15 lira bir tane.
Bu arada yeni şeyden çıktı. Yeni LMG.
Onu bilmiyorum.
Adamlar burada.
Geliyorum.
İşaretleyebilir misin?
Çatıda var. Çatı kat işaretleyemedim çünkü indim bile.
Geliştirilmiş mermi. Kaç kaç kaç. Helalsin.
Tamam. Yardım.
Huh.
Helal.
Oğlum kaybetmek istemiyorum silahı. <laughs>
Ne var bunlarda?
Ne yok ki?
Para.
Bak bunda var yeni silah. Galiba. Yo yeni şey var.
A47
Yeni sniper. Yo değilmiş.
P Mac var ya, yeni Mac. PPC midir nedir? Eski tarz bu işte.
Aha bak al.
Mermi var mı? Gerçi tamam yeter ya.
Gidelim loot'a. Ekran GG.
Ne yapacağız?
Ar mermisi yok değil mi?
Ne mermisi?
Ar mermisi.
Ah.
Şuradan
Bir 30'luk bu kadar çıkar. Sık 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 helikopter bir can. Nak. Rushladım.
down oldu o. Arabanın ora.
Down. Arma neydi öteki de?
Atladı arkada. Tamam.
Adamsın.
Bunda ne var? Grau var. Gerçi Grau neden alıyorum ki? Adamın silahını alıyorum. Bunlar geri gelmiyor değil mi? Kulak kulak gibi yani bir kere harcıyorlar.
Bir kere. Adam.
Nerede?
Kırık. Nak. Çek şunu.
Nerede?
Göremezsin. Göremezsin şu anda. Şeyin arkasına geçti adam. Bak sağa bak. Adam self atmış. İki kişi. Nak bir. Ölü.
Tamam.
Oyna seri üstte kanka.
Sağ var, sağ var. Tekrar geri geldi bu.
Sol var işte. Gel gel sola gel.
O öldürdüklerimiz geri geldi ama. Neyse.
Tamam onları oynayalım. Arka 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 arka.
İçeride.
Arka bakıyor. Oynadık oynadık. Stun'ım var. Kırık. Ölü. Öne oyna şimdi. Nereden bakıyordu ama? Sağ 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 bakıyor sağ. Çıkma oraya. Aha kaç geri kaç. Gel yere. Çatıymış. Tam şurası. Kapadım kapıyı. Bize gelecekler.
Nerede bunlar tam?
Bir tanesi şu. Evin içi. Ölü.
פי השרמוטה.
Öteki de üstü.
Armor kırıldı, armor kırıldı.
Bir can.
Göstermez, göstermez.
Aha lan yatıyor. Ölü. Ne oluyor lan?
Hayır.
Şurası. Oranın içi bak. Önün var ya. Şurası.
Tamam. Oranın içinde değil mi? Bak şurası da var.
We need recon here.
Yukarısı da var bu arada.
Al. Sağına dikkat et aman.
Takım 2'ye 2.
Ha, onlar var sadece. Çıktı üste. Bayağı yedi, aşağı indi. Bize gelecekler. Precision alabilir yerden. Birazcık sağa doğru oynadım. Gördü beni. Bayağı yedi. Precision attı bana. Hala bana bakıyor. Yedi.
Down oldu arkadaşı.
Rushlamaya gerek yok.
Geldi bu arada. Down oldu.
Nerede ki?
Tamam. Arka kaldı.
Tamam, sadece o kaldı. Bekle. Tam da duymuştum son anda. İyi sıktın ha.
Burada. Sola geçti.
Tamam bırak. Bırak gelsin.
Arkadaşı mı indi? Yok, indi.
Yo yo. 3 kişi hala hayatta kalan.
Sağda geçmiş olabilir, dikkat et. Aa, burada aynı yerde. Ben kaldırıyorum kendimi.
Öldü. GG.
Helal.
Bakayım 9'a 6 güzel. İyi yok ettik ya. Bu yeni LMG mükemmel. Çok iyi. Yeni LMG.
Karşıya indi ha. Şurada.
Evet. Taramalı silah adına hiçbir şeyim yok. AR, SMG.
Tam oyundan çıkmış.
Kırık. Kör oldum. Kanka ne yapıyorsun? Niye sıkmıyor? Ana dalga alıyordum, adamı öldürüyordu az daha.
Aşağıda adam var.
İster misin?
Ne?
Az çok iyi olanı.
Bakayım.
Scope olarak. Alttan adam geldi.
Mayın koydum ya şuraya, açmadılar. Şurada.
Nak. Geliyor.
Tamam, arkadaşı da gitti.
Aşağıdaki evde gördün. Gel.
Loadout'a... Oo, adam loadout çekmiş bu arada.
Gel oğlum.
Çabuk sağımızda sağımızda adam.
Kendi stun'ımı kendim yedim. Stun yedi.
Aşağıda biri.
Nak. Bunu kırık. Sen de mi öldün? Üçüncüsü kaldırmaya gitti bu arada. Aldım ben. Geliyorum canım. Full aldın mı orayı?
Yani daha var ama.
Evet var, gördüm. Ve adamın önüne indik. Oynamamız lazım bu adama.
İki kişiler ha. Yukarıda yukarıda çatı.
Atladı aşağıdan. Kırık nak. Geliyor. Atla adam. Armordayım.
Başkası çatıda.
Arkamdan geldi abi. Artık yardım lütfen kanka, yardım ya.
Of. Siktir git ya.
Adam 100 yıl kovalıyor beni. Hala başka yerdesin moruk.
Tam başkası gelmişti o yüzden.
Başkasını ben aldım zaten moruk.
Çatıdan biri vardı. Sen onu görmedin.
Tam atladı, ben aldım.
Hatta yeni karakterdi.
Aldım. Bakacağım şimdi ceset diye mi değil mi, onu görmedim. Ama aldım.
Abi hep fırça yiyorum ha.
Atlayanı aldım.
Bana fırça atma artık.
Atlayanı aldım.
Abi lütfen artık şuradan. Bu arada burada adam var. %80.
M4 de güzelmiş ha.
Sonunda. Ve aha, sniper'ımı da buldum.
Aa, Mekon.
Let's fucking go diyerek devam.
Loadout çekmedik de neyse. Ama sniper şart bro.
Bak çıkacağız şimdi. Aa, bounty bize geliyor manyak. Öldü.
Bu tokatladılar. Kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın oğlum.
İple çıkacağım bu önün üstüne ben. Adam var. Yok buradan çıkma. Adam var orada. Buradan. Selamünaleyküm.
Aa, salaklığa bak ya. Paraşüt açıyorum mal oğlum mal.
Aa ne yedik. Karşıda. Direkt karşıda. Bomba attı. Yat yanıma. Helalsin.
Adamı tokatlarım oğlum biliyorsun. Bundan sonra tek oynama bile.
Ne tek oynama oğlum, eşe dedim işte.
İşte sniper zamanı.
Bir atar bir ben atarım. Beyaz ateş şans. Abi RPG yedim önünden.
Ha.
Armordayım. Haberin olsun.
Down oldu. Down oldu.
Stun mı yedin sen? Gelene bayağı vurdum da kırmadı lan silah.
Oğlum bu. Tamam.
Helal. Silah hasar vurmuyor.
Başkası mı var?
Uzağa. Karşı. Göstermiyor ki.
In safe zone. Squad present and correct.
Göstermiyor kanka. Bir drop'a gidelim ya.
Her oyuncu her zaman kendini gösterir oğlum.
Drop'a gidelim, drop'a.
Bu adam bize sıkıntı çıkarır ya bu ipne.
Armor yok mu? Helal.
Bir daha var, bir daha var.
İçeri girdi.
Aa, ben düştüm. Beni düşürme, beni düşürme. Bu çocuğu.
Kanka koş.
Ben öldüm, öldüm.
Sana demedim.
Still stand.
Para var mı onda? Kaldırabilecek mi?
İmkansız moruk.
Bir takım kaldı zaten, o da iki kişi.
Şunu adam sandım var ya. Adam girse içeriden çabuk söyle bana.
Solunda. Keşke ateş etmeseydim.
Yerimi biliyorlar oğlum.
İçeri girdi onlar, altında yani. Altındalar, altında.
Tamamdır.
Beni kaldırabilirdin rahat rahat. Adamsın oğlum. Kral geliyor.
Recon's inbound.
Bir ölü.
Contact. Throwing grenade.
Bu da ölü. Easy.
Üf, adamsın.
Bak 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 nasıl eğilerek geliyor. Bak roket çekmiş. <laughs>
Evet.
Sen adamsın, bekle çıkma.
Roket bu.
10 kill güzel. 9 kill güzel. 19.
Bir de benim sende hile var oğlum. Demek ki sende bir hile var. Demeci direkt yükseltiyor komple.
İyi çalmışsın, iyi çalmışsın, helal olsun. <laughs>